Herkese merhabalar, evdeyim yine malum. Bu aralar evdeyiz biliyorsunuz ki ben de evden çalışmayı tercih ediyorum. Biraz böyle buzdolabımı karıştırırken bir baktım bayağı bir lorum kalmış. Bu lorları nasıl değerlendirsem diye düşünürken ne aklıma geldi? Tabii ki de lor kurabiyesi yapmak aklıma geldi. Tatlı bir lor kurabiyesi yapıyorum. Unsuz, şekersiz, aynı zamanda ketojenik de bir tarif olacak. O anlamda sizleri de mutlu edeceğimi düşünüyorum ve hemen tarife geçiyorum. Tabii ki de evde kalan lorlarımla öncelikle işe başlıyorum. Ben böyle bir rondo kullanıyorum ama tamamen çatalla da yapsanız olur. Şöyle lorumu alıyorum. Ben tarttım, böyle bir 200 gram kadar lorum vardı. Bir adet yumurtamı kırıyorum. Bir yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum. Birazcık bir portakal rendesine ihtiyacımız var. Güzel bir aroma katsın istiyorum. Dilerseniz tabii ki limon kabuğu da olur ama hiçbirini sevmiyorum derseniz tamamen eleyebilirsiniz. Opsiyonel bir malzeme diyebiliriz yani. Olmazsa olmazım tarçınım. Ardından ben eritrol ekleyeceğim bugün. Ketojenik de bir tarif olsun istiyorum çünkü. Eritrol bir çeşit bir tatlandırıcı, sıfır şeker içeren bir tatlandırıcı. Şu anda Türkiye'de de satılıyor. 2 yemek kaşığı kadar ondan ekliyorum. Eğer elinizde yoksa, ki olmayabilir büyük bir ihtimalle, ne kullanabilirsiniz? Hani 2 yemek kaşığı dut şekeri kullanabilirsiniz, Hindistan cevizi şekeri kullanabilirsiniz veya sıvı bir formatta hurma suyu kullanabilirsiniz, elma suyu konsantresi kullanabilirsiniz. Bir paket karbonatımı ekliyorum. Bir çay kaşığı kadar elma sirkemi ekliyorum. O da karbonatımı aktive etsin diye. Ardından da badem unumu ekliyorum. Badem ununu da eklememin sebebi tamamen ketojenik olsun diye. Normal bir un kullanabilirsiniz. Mesela yulaf unu kullanabilirsiniz. Veya ceviziniz varsa cevizi içine dahil edebilirsiniz ve çekebilirsiniz. Aynı şekilde bademi de rondonun içine dahil edip hani badem unu haline getirebilirsiniz. O da katılaştıracaktır, kıvam verecektir tarifinize. Rondomun kapağını hemen kapatıyorum. Ve de çekmeye başlıyorum. Kurabiyemi rondoda karıştırdım. Şimdi bir miktar daha badem unu ekledim ve karıştırmaya devam ediyorum. Aynen böyle bir harç elde etmek istiyoruz. Çok böyle kurabiye gibi bir harcımız olmayacak. Böyle bir harç bizim için yeterli olacak. Eğer başka bir un kullanıyorsanız bu kıvamı yakalayana kadar ununuzu ilave edebilirsiniz. Şöyle bir dondurma kaşığıyla kurabiyelerimi porsiyonluyorum. Gördüğünüz gibi 8 adet kurabiyem çıktı. Şimdi önceden ısıttığım 180 derecelik fırınıma kurabiyelerimi yerleştiriyorum. Kurabiyelerimi yaklaşık 16 dakika pişirdim. Yaptığınız büyüklükten büyüklüğe değişir. O güzelce kızardı görüyorsunuz. Yumuşak bir kurabiye olacak. İlk aldığınızda böyle aşırı yumuşak gelebilir ama biraz pişirme tepsisine bıraktığınızda kıvamı gayet güzel olacaktır. Altı da gördüğünüz gibi kızardı. Size şimdi bir iç kıvamını göstermek istiyorum. Yumuşacık bir kurabiye oldu gerçekten. Görüyorsunuz ki içi de bayağı dolu dolu oldu. Çayımı elime aldım ve şu anda kurabiyemin tadına bir bakacağım. Bakalım nasıl olmuş. Şu ikiye böldüğümüz kısımdan bakacağım.
Yani ben bu kurabiyeyi herhalde otursam hepsini yerim. Yani şaka yapmıyorum size. O kadar lezzetli olmuş ki yumuşacık. Arkadan birazcık tarçın aroması geliyor, biraz portakal aroması geliyor. Ve lor olduğunu asla anlamam. Bir de size şöyle bir şey söylemek istiyorum. Eğer bunu böyle tuzlu bir tarife çevirmek isterseniz eritrol veya işte kullandığınız diğer bir tatlandırıcı yerine onları böyle çıkartıp daha doğrusu tariften içine birazcık keten tohumu, susam vesaire veya birazcık çörek otu ekleyebilirsiniz. O zaman da böyle tuzlu bir aslında tarif elde etmiş olursunuz. Eğer denerseniz ne yapıyorsunuz artık? Ezberledik. Fotoğraflarını çekiyorsunuz. Buralara gelmişken videomuzu beğeniyorsunuz. Bir yerden, şuralardan bir yerden abone oluyorsunuz ve tabii ki de ne yapıyorsunuz? Bildirimleri açıyorsunuz. Bildirimleri açarsanız ne oluyor? Ben her video yüklediğimde sizlere haber geliyor. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Aşağı mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.